Şu karşımdaki ünlü devlet büyük mağazası 1921'de kurulmuş. Bak yukarıda yazıyor 1921 sol üst köşede, 2022 sağ üst köşede 101. yılını kutluyor. Efendim işte 2 yıl önce tuhaf bir yangınla çatı katı yanan sonra yenilenen bina. Ben geldiğimden beri cephesi çok değişti ama o şu klasik Moğolca Ulsin İh delgüür, burada da İngilizce State Department Store yazan o cephe değişmedi. Onun hemen karşısında şu park alanı var. Orası Barış Bulvarı, yani Энх тайвны өргөн чөлөө. Bu yanda da böyle Seul Caddesi'ne giden araya böyle bir park alanı yapmışlar. Efendim, park alanını. Şurada sahne gibi bir şey görüyoruz. Dondurmacılar. Burada fast foodcu bir şey varmış. Bayram dolayısıyla açmamış. Şu da açmamış. Efendim. Evet, bu sahnenin öbür yanında sahne elma biçiminde. Bu yanda da böyle bir Beatles sürprizi var. <clears throat> Böyle ilerliyoruz. Seul Caddesi kesişiyor. Öbür yanında sirk binasını görüyorsunuz. Öyle spor salonu gibi görüp de spor salonu falan sanmayın. Sirk binası. Bu aralar sirk yurt dışında turnede olduğu için epey zamandır sirk görmüyorum. Gerçi yakın bir zamanda bir gösterileri vardı ama Moğolistan'da, meydanda. O gösterinin olduğu akşam ben başka bir işte meşguldüm. Ay, yerler ıslak, ayaklarım kayıyor. Evet. Geldik. Sağlı sollu bir sürü unlu mamuller, lokanta, kafe, pub gibi yerler var. Haliyle evet, böyle güzel arabalarda Moğolistan'da çok göreceksiniz. İnsanların gelir düzeyi iyi olduğu için ve iyi olmadığı zaman meydanda toplanıp biz niye kendi ülkemizde sefalet içinde yaşıyoruz başlıklı gösteriler yaptıkları ve burası bizim ülkemizse burada en iyi biz yaşayacağız talebinde bulundukları için evet, böyle güzel lüks arabaları bolca bulabiliyoruz Moğolistan'da. Efendim, Bak şundan söz etmem lazım. Şu karşıda yeşil Beauty Japan yazan bitişiğinde Sakura Cafe yazıyor. Orası bir unlu mamuller olarak açılmış. Şu anda milletin sıra beklediği, sıra beklerken siparişini verdiği, zaman kaybetmemek için siparişini verdiği, <clears throat> içeri oturduğunda siparişi hazır olarak zaman kaybetmeden yemeye başladığı, dışarıda bekleyenleri daha fazla bekletmemek için böyle bir yöntem buldukları bir yer. Evet. Seul Caddesi'nin köşesine geldim. Seul Caddesi'nden daha önce söz etmiş miydik? Burası geçen yıllarda birçok yabancı turistin neredeyse cirit attığı bir cadde. İşte en başta ne onun adı? Irish Pub'la başlıyor. Böyle bir sürü turist etkinliği. Burada da başka bir Irish Pub var. Efendim. Böyle bir cadde. Covid'den beri zaten pek yabancı geldiği yok Moğolistan'a. Bu yazda umduğumuz kadar çok yabancı turist göremedik işin doğrusu. Yani Naadam sürecinde birkaç gün biraz sayının arttığını sanki gözlemledim. Ama aldatıcı bir gözlem olabilir. Yine ortalık, ha bir de bayram bittiği için tabii büyük ihtimalle herkes şehir dışına gitti. O yüzden sokaklar genele göre oldukça sakin.